Herkese merhabalar. Taktikli matematik kampımız başlıyor. Sizlerden gelen yorumları dikkate aldık. Can Uyan, Selma X, Popüler Adam bizlere Tonguç Akademi kanallarımıza çok güzel yorumlar geliyor. Ama bunlardan bazıları bizi gerçekten harekete geçiriyor. Mesela Can demiş ki matematikte zorlanıyorum. Lütfen ara tatilde, yani biliyorsunuz ki Kasım'da çok güzel bir ara tatilimiz var. Ara tatilde video atın. Selma yine ara tatilde kamp gelsin hocam demiş. Ve Popüler Adam da matematikte bol soru çözümleri gelsin demiş. Bizler de tabii ki Tonguç Akademi olarak sizleri dinledik ve sizler için mükemmel bir kamp başlatıyoruz. on beş Kasım'da size özel kampınız başlıyor arkadaşlar. Peki ne var bu kampımızda? Pratik taktikler, konu özetleri ve yeni nesil sorular var. Ve taktikli bir şekilde matematiği öğreneceğiz. Böylece ara tatilde hem dinleneceğiz. Tabii ki dinlenmekte hakkımız. O kadar çalıştık, birinci yazılardan çıktık. Yorgunuz yani. Ama ara tatilde tamamen dinlenirsek, matematiği birazcık halletmeden geçersek bu sefer ara tatil sonrasında ikinci yazılarımızda sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden matematiği güzel bir şekilde, taktikli bir şekilde, eğlenceli bir şekilde ve videolarla destekleyici bir şekilde tekrar edelim istiyoruz. Matematikte temelimizi sağlamlaştırıyoruz ve tatil sonrası da okula döndüğümüzde biz bu işi halledeceğiz diyoruz. Burada şu çok önemli. Kampımızda konu özetleri var. Sizler için konuları güzel güzel özetleyeceğiz. Kazanım, kavrama, ölçme ve yeni nesil sorular olacak. Yani bir temel sorular olacak. Birazcık orta seviye sorular, birazcık da bizleri zorlayabilecek sorular olacak ki yazılılardan da en yüksek notlar alalım. Ve tabii ki hocalarımız sizlere pratik soru çözüm taktikleri de verecekler. Kampımızın programı net bir şekilde belli. Pazartesi üslü sayılar işlem önceliğiyle başlıyoruz. Doğal sayılarla işlemlerle devam edeceğiz. Ardından çarpanlar ve katlar bölünebilme kuralları. Sonrasında asal sayılar, ortak kat, ortak bölen ve sonrasında cuma günü oh be diyeceğiz. Artık dinlenme zamanı geldi. Zaten bu kampımızda da böyle çok yorucu bir video, çok yorucu bir ödev olmayacak. Tatilde dinlenmek en doğal hakkımız. Ara tatil kampımızda tamamen yatıp bomboş geçmesin, matematiği de halledelim diye sizler için ara tatil kampı, taktikli matematik kampı hazırladık arkadaşlar. Ve bu kampın içerisinde sizlere çok güzel videolarımız olacak ve altıncı sınıf taktikli sayısal kitabımızdan ödevler, görevler vereceğiz. Videolarımızda, ödevlerimizde sizin tatilinizi harika değerlendirmenizi sağlayacak. Taktikli sayısal kitabımızın mükemmel bir özelliği var biliyorsunuz. İçerisinde özel posterler var. Mesela burada gördüğünüz posterleri duvarlarımıza asıp test çözerken faydalanabiliriz. Peki bu posterleri nasıl oluşturuyoruz? Burada arkadaşlar mesela diyelim ki üslü sayılar yazıyor. Bu üslü sayılar sticker'ını çıkarıyorum ben. Bu gördüğünüz sticker'ı. Sonrasında da buradaki mesela bir tanesini önceden yapıştırmışız. Hemen buraya pıt diye böyle yapıştırıyorum. Böylece üslü sayılar testi çözerken bu bilgiler önümde duruyor. Ve ben üslü sayılar testini çözdüğümde mesela diyelim ki burada açalım. Üslü sayılar testini çözerken bir soruya takıldığımda hem karşımdaki etiketlerden, stickerlardan, posterlerden faydalanabilirim. Hem de karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden, uzman hocalardan dinleyebilirim. Zaten YouTube altıncı sınıf kanalımıza da mükemmel bir şekilde videolarla sizleri destekleyeceğiz. Ve böylece hem videolar hem taktikli soru bankamızın içerisindeki mükemmel sorular hem bunların soru çözümleriyle bizler ara tatilde hem tatil yapmış olacağız hem de matematiği halletmiş olacağız. Şu ana kadar öğrendiğimiz konuları harika bir şekilde tekrar ederek tatil sonrasında biz buradayız, biz bu işte ustayız diyeceğiz inşallah. O zaman şimdiden kampımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.